Söğüt ağacından düdük yapımı.
Söğüt ağacından aldığımız bu parçayla düdük yapacağız. Şimdi düdük yapımını anlatacağım. Önce uç kısmını düzgünce kesiyoruz. Sonra bıçağımızın yardımıyla bu kabuğu yumuşatıyoruz. Çünkü ana gövdeden bu kabuğu ayıracağız. Sonra elimizle böyle kontrollü ve güçlü bir şekilde çevirerek bunun kabuğun ağaçtan ayrılmasını sağlıyoruz. Bakın bu şekilde kabuk ağaç kısımdan ayrıldı. Şimdi yaklaşık bir parmak alttan şöyle bir çentik atıyoruz. Buradan üflediğimiz hava ses olarak dışarı çıkacak. Evet. Şimdi buradan yaklaşık dört, dört parmak alttan şuradan uygun bir yerde düzgün bir şekilde bu daha önce yumuşattığımız kabuğu dikkatli ve yavaş bir şekilde çıkartıyoruz. Onu bir kenara koyuyoruz. Sonra şuradaki
Onu alma, o kalsın orada.
havanın sıkışacağı bölgeyi açıyoruz.
Deneme, öyle olmaz zaten neyse.
Dikkatli yapıyoruz bunu. Bıçağımızın keskin olması önemli tabii. Evet. Burayı bu şekilde derin şekilde açtık. Sonra şuradan üst kısımdan üfleyeceğimiz kısmı açıyoruz. Bu şekilde yaklaşık bir milim kadar. Sonra bunu hemen gerisinden de yine bir parça açıyoruz. Şurada biraz az oldu. Burayı biraz daha ben genişletiyorum. Evet. Sonra çıkardığım parçayı buradan tekrar takıyorum. Şöyle eski yerine. Bakalım üfleyeceğim. Ses çıkacak mı?
Gördüğünüz gibi çok da güçlü bir ses çıktı. Bunu çocukluğumuzda büyük büyüklerimizden öğrendik. Şimdi bizim sayemizde belki ileri nesiller, sonraki nesiller bunu öğrenmiş olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.